Takipçilerimiz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta <laughs> devam ediyoruz. 3 kere videoyu kapattım. Tekrar başlattım. Böyle bir şey yok.
Oğlum ben madende çok güzel bir şey.
Video dur kırıldı mı?
Ha? Efe madendeyim, madene sakın inme, çok kötü. Hani madene inme.
Kazıyor böyle, kasma yok Yiğit.
Ölüyorum lan.
Dur.
Ölme. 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 Hadi ölme. Hadi ölme.
Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta var bana biliyorsunuz.
Sen lan sen. Öf, öf, öf. Bak sus, sus, sus. Evet. Durduk. Efe bu arada çok kötü bir madene indim. Şu an orada kaybolacak gibiyim ama hiçbir şeyin de ışığın da karanlık yerlerden görüyorum.
Ama neden hazırlıklıyım ben lazım senin madeni.
Ama yine önümü görüyorum. Peki Efe,
Zorluk seviyesini benim açmam lazım. Oğlum dışarı yarasa çıktı.
Efe açma zorluk seviyesini.
Açmıyor.
Ben madendeyim, ölüyorum.
Aa düştüm.
Efe vallahi
Lan bu yarasa nasıl geldi oğlum buraya?
bilmiyorum. Vallahi de billahi de bilmiyorum. Şuradan çıkmam lazım. Acaba nereden çıkacağımı da hiç bilmiyorum arkadaşlar. Efe tam 3 kez video kapattı.
Aynen.
Açıyor kapatıyor. Bu arada Efe demirimiz 20 tane oldu. Güzel bir demir buldum. Tabii Efe benim deliksiz yapışımdan atlayabilir. Yok, bir tane delik var orada. Böyle arkadaşlar ortadan çıkmam lazım.
<laughs> Anneannem bağırıyor baya.
Gelebilir.
Hani ondan da pardon. Özür dilerim.
Efe ben burada kaldım en iyisi.
Kaç tane olmuş? 30. Ha 30 tane yeter ya. Evin hazır.
Hazır mı?
Az kaldı yani. Bir üstünü kapatacağım, kapı koyacağım. O kadar.
Şu puanlar benim sinirimi bozuyor.
Dışarı çık da sana bir şeyler vereceğim.
Ben çıktığım yerden
Burada iki kişi var Yiğit.
Ha? Kim var?
Kim var? Şimdi bot olmasın.
Evet, mini bot.
Dur ben arkadaşlara göstereyim onu.
Öldüreceğim.
Öldürme oğlum. Mini botu göstereyim işte arkadaşlar.
Hayır. Öldüreceğim ya. İskelet sandım önceden de. İskelete biri ad verdi sandım. Öldü ki. Öl. Öl mini bot. Öl. Kaç dakika oldu?
Çıktım. Aa.
Kaç dakika oldu Yiğido?
Aa. Ha, benim. Tamam. Yok, 8 dakika.
Ah, benim 3 dakika oldu.
Bu arada ben evimin tam ortasındayım.
Işığın var mı?
Vallahi billahi de yok.
Hı.
Oha oğlum, ben evimin tam dibine yapmışım. Yani. Buton yok.
Abi
Şimdi ışık yapıyorum. Niye sorarsanız. Işık. Vallahi 10 tane var. Acaba 10 tanesi de
gel de şuraya ışıklandır, önümü göremiyorum. Ha arkadaşlar bu arada izleyici moduna nasıl geçirir öğrendim.
arkadaşlar. Bak çok yanlış bir şeyler oluyorum ben. Bir de hiç aç olmadım. Yemek hiç aklımda istemiyorum. Geldim Efe'ciğim, ne oldu?
Işıklandır burayı, etrafı.
Oğlum niye önünü göremiyorsun ben?
Ama göremiyorum. Aç.
Ne?
Böyle yukarı bakınca göremiyorum.
Bak bakayım yukarıya.
İt. Artık aç. Saçmalama. Işık koy.
Tamam.
Koy bir yere ışık. Oh be.
İşte oldu mu? Arkadaşlar siz izleyici moduna alayım. Aynen. Şimdi ben izleyici moduyum. Bir çocuk varmış. Bir ev yapıyordu.
Ben de alayım.
Kendi kendine bir şeyler yapıyordu.
Ha yapma.
Arda.
Ah yanlış yere koydum.
Arkadaşlar.
İzleyici modundan
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın 7. bölümüyle karşınızdayız.
sen videoyu kapattın mı?
Yanlışlıkla elim geldi.
Daha salak çocuk.
Kapatacaktım. Arkadaşlar 20 tane oldu bu arada. Madene indim az önce.
Oğlum.
Niye ikide birden?
Neden 20 tane oldu?
Çünkü 20 tane buldum.
Neden çünkü 20 tane buldum?
Çünkü madene gittim.
Arkadaşlar bayağı bir böyle şey videoları çektikçe buraları böyle büyüttükçe çiftlik de yapacağız. Böyle bayağı büyüttükçe en son arkadaşlar finalde de burasını patlatıyoruz.
Ama onu kreatif almak lazım. Hayır lan.
Hayır yani burayı 26. bölüm 30. 31. bölümden sonra
Yüzde olmuyor mu? Yüzde patlatmıyor muyduk?
Yiğit 100 bölüm çekilir mi?
Çekilir. Bir insan 100 bölümünde patlat yaptı o işi. Şimdi Efe ben hazırlıkla gidiyorum madene. Gittim ben.
Ben hazırlıkla gidiyorum madene.
Gittim asıl ben madene. Şu yarasalardan arkadaşlar bıktım sonunda geldim. Nereye geldim?
Ay zehirlendim mi daha temin ya?
Ben zehirlenmedim.
Video başlamadan önce
Asıl önümü çok görüyorum ben. Derinlere indim. Aman. Yanıma bir tane crafting table.
bir kosmo, bir kosmo.
Aa, hemen crafting table yapayım ben. Şöyle.
Crafting tabel.
Hemen de. Crafting table'ı yanıma.
Kır kır kır. 7 dakika olmuş. Ama şey yapmayacağım.
Bebeğim bir dakika.
8. Abi ya.
Evet şimdi gidebilirim. Evet arkadaşlar şimdi hazırlandım. Videoyu durdurmadım herhalde.
He?
Videoyu durdurmadım.
Yok durdurmadım. Diamond set falan oluruz böyle. Diamond bulursak.
Diamond, diamond, diamond bulmadım. Şu an o kadar...
Evin çok güzel oldu. Evini patlattım. Bende TNT vardı.
Ha! O kadar yapmıştık.
Şah şah.
Ama çakmak bitti adamın elinde. Ben de demir varken nasıl yapabilirsin?
Ha?
Ben de demir varken nasıl patlatabilirsin? He?
Sende mi demir var?
Hı hı. Evimi nasıl patlatabilirsin? Ben de demir var.
İlla sende demir varken yani. Kapımızı da yapalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim.
Hayır lan.
Oğlum 8 8
8 dakikada ne olur Efeciğim? Ne olur?
Yiğit'ciğim. Almıyor. Atmıyor YouTube'a.
11 dakika çekemiyor musun?
11 dakika çekemiyor musun?
11 dakika çekemiyorsun. Aa, diamond buldum.
Kapımızı alalım. Gidelim.
Diamond'ı kırayım ben ama demir lazım bana. Aa!
Aa.
Şu evin tepesindeki ağacı kırar mısın?
Niye? Kırdık mı ya ben? Kırmadım. Kırmıştım. Daha ne istiyorum? Arkadaşlar evin üstünden ağaç yapmıştım ben. Hem de Efe'nin evi. İlk önce onu ben Efe biliyorum.
Lan şu toprakları kır.
Sen kır. Lava düşüyordum.
Oo, 9 dakika oldu.
Aa, redstone.
Kır.
Redstone mu?
İzleyicim oradan alırım.
Kırıldı.
<laughs>
Lan olsun, bir tane daha vardı.
Lan yanlış yere açtım.
Bu arada kırdıktan sonra olmadı. Her zaman oluyor. Oo bak yine buldum. Hadi bakalım kıralım. Aa, bu demir yapalım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Oo, diamond.
Bu videoyu ben sizde beğenmeyin. Ben size beğenmeyin. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.